Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle greyfurt tadacağız. Evet. Yani arkadaşlar greyfurt böyle portakala benzeyen bir şey. Yani böyle bir şeymiş. Evet, tadacağız şimdi. Ben bunu tabakla mı yapsam diye düşünüyorum da tabağa gerek yok bence. Sonuçta peçeteyle sileriz yani. Evet. Bıçakla kes keseceğim de şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. İlk üstünü almayı düşünüyorum. Hiç kabuğunu soymadan bir şey yapacağım ben. Evet, üstünü aldım bakın şöyle. Gördünüz mü? Aldım. Attım şuraya. Şöyle bir şey yaptım. Yarıya böleceğim. Bir şeyler var aklımda da. Bakın yarıya bölelim. Ee, bu ne lan? Kırmızı bir şey arkadaşlar. Kan kırmızısı. Evet. Acayip garip bir şey. Şöyle bir şey yapacağım. Bakın şimdi izleyin. Şuradan şöyle keseceğim. Aynen bunu böyle yiyeceğim. Tadacağım şöyle gri kan kırmızısı abi. Evet, tadıyorum arkadaşlar. Yedim de ekşi bir şey ya. Arkadaşlar tavsiye etmiyorum. Ben sizin için yiyorum şu an. Gelin. Biraz kalın kestim. Bakalım kaç tane yiyebileceğim. Tadı çok kötü. Bismillah. Tamam. Bakın ben böyle böyle yiyeceğim. Doğru. Hı? İkinci de tadı güzelleşti biraz. Bir tane daha alayım. Bu arada batırdık her yere. Bu sefer büyük aldım bakın. Hı. Tadı biraz güzelleşiyor. İkincide, üçüncüde. Bak sevdim bu sefer. Üçüncüyü çok sevdim. Dördüncüyü de kestim. Dördüncüyü de kestim. Bakın yiyorum. Bu bayağı büyük oldu yalnız. Alın siz de yiyin. Heh.
Evet arkadaşlar, az önce video yanlışlıkla bitirdim bakın. Ve şimdi tekrar yapacağım. Şöyle ben masayı falan sildim, artık tabakta yapacağım, yoksa çok fazla şey oluyor, evet. Yedim. Bu arada güzelleşiyor greyfurt'u ama gene de tavsiye etmiyorum tadı. O kadar da böyle mükemmel denilecek kadar da bir şey değil. Bu sefer en büyüğünü yapıyorum. Bu kesilmedi abi. Heh. Kestim. Bayağı büyük olacak. Yarım greyfurt yiyoruz lan. Hadi bakalım. Bu ne abi ya? Gene kötüleşti bu beşte. Ne bakın gene yedim de ya. Daha bir yarısı duruyor bakın. Limon gibi sıkı. Şöyle bir şey kaldı arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz üzere. Ama ben onu o kadar fazla da yemeyeceğim. Şöyle elimi siliyorum. Falan da sileyim. Evet, bayağı yedik bu arada. Bir, birkaç tane yedim ben. Bir, iki, üç, dört, beş tane yiyebildim ama arkadaşlar ekşisini bir bilseniz daha şu kadar falan kaldı. Arkadaşlar ben tavsiye etmiyorum. Ama denemek isterseniz gene de tadı hemen hemen biraz güzel. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Evet, son kez bir gösterelim. Evet, şöyle bir greyfurt işte.